Teşekkür ediyorum.
Ersin, sana da soralım. Senin nasıl geçti iletişim ödülün?
<laughs> Abi çok güzel geçti benimki. Hani ben hem köpeğimi de gördüm. Ondan sonra annemi babamı işte e, kardeşlerimi gördüm. E, ama bu karede hani empati kurarsak benim ailem şimdi izleyecek ya bunu. O köpeğin o karede ne işi var diye bana fırça atabilirler. <laughs> Tamam mı? Onu ayrı, onu ayrı görmek isterlerdi. E, ama ben gerçekten çok mutlu oldum. Duygu seli yaşanıyor. Arkadaşlarımı da görünce çok mutlu oldum.
Köpeğin kaç yaşındaydı?
E, on iki abi. E, yaşı gelmiş evet ama abi e, bence benim kadar yaşar o. <laughs> Çok mutluyuz biz onunla. Sadık bir dostum. O yüzden e, abi bu iletişim oyunu gerçekten bundan sonra çok önemsiyoruz.